Adam benden az öldü diye birinci yaptı onu ya. Herkese yepyeni videodan merhaba dostlar. Öyle bir DEATMATCH geçirdik ki abi kafayı yersiniz. Bunun üzerine bir abone oldum, bir like attın. Çünkü arkadaşlar videomuz izlenmiyor. YouTube Rise Online kategorisindeki etiketleri kaldırmış. Bu maksatla da videolar keşfet olmuyor. Arkadaşlar çok ihtiyacımız var bugünlerde, hani izlenme olasılığı artsın diye bu konuda bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Hemen geçelim. Abi sonunda kafayı yiyeceksiniz. Haydi bakalım. Benim bu skill'ler neden abi bir türlü kaydolmuyor?
Bak 155'e ararın içeri aldırın biz burada kurtaş yapıyor.
Neden kaydolmuyor? Ben hep böyle 1-0, 2-0, 3-0 geride başlıyorum abi. Neden böyle oluyor? Pardon, kim vuruyor lan onu? İlk kill'imi aldım. Ah be, bunu da alıyordum, çok yakında. Seni yakalarım mı? Yakaladım. Hop, öldü lan. Hop, dızlayıp. Lan nasıl? Gel bak kankam. Hop. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Abi ben ne basmadım orada? Ya neden bu kadar seri gidiyor? Her şeyim de var. Öküz gibi demeç yiyorum ya.
Tabii efendim.
Çok güzel, onu aldım ama bu okçu yemez abi. Kaç. Bak bak bak, makroya bak, görüyor musun? Arkamda nasıl atıyor abi. Onu alamadık ama. Tüh. Aldım onu. Çok güzel. Kaç hemen buradan. Abi baksana varıyorlar nasıl vuruyor bana ya. Bende bir sıkıntı, bir sorun var. Anlayamadım ama fena vuruyor yani.
Tabii tabii.
Bu insanlarla
Tabii.
Hop. Alamadım be. Ya.
10 da aldım be. Çok güzel. 2'de 2. Çok büyük bir fark yok ama bu adam bu okçular neden bu kadar çok fazla vuruyor? Ben onu anlamıyorum. Aşırı fazla bir şekilde vuruyor yani. Onu da alırım. Ah be, ah be yüzünü çekeyim. Tamam, 10 oldu. İkisini almışım lan. Oho. Oho. Birini mi ikisini mi aldım acaba? Çok güzel. Okçu da aldım. Gel lan Mario buraya. Ya bu vuramama olayı şaka mı? Vuramama olayı şaka mı yani? Çok yakınım. Çok yakınım. Tavsiye gitti. Tamam, çok güzel. 12 idim lan ben. 13'tüm, 12 miydim? 12 idim ben. 2 kilo hangar aldım lan. Çok değişik. Aldık ve öldük. Ya ama oldu mu bu? Versene o kili bana. Bak birinci olacağız ya. Almışım lan onu öyle. Valor bana vurma.
Bu arkadaş neyin ecelinde?
Hop 10 da aldım. Başa baş 18 18. 19 yaptı. Ah be 20 yaptı. Şu BP Press'e 21 oldu. Adam demeç yemiyor lan. Yani o warrior bana yetişebiliyorsa yani çok garip. İnanılmaz garip.
Tabii efendim.
20. Vurma artık, vurma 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 vurma. Çok kırıkan olmuşlar. 21 21.
Ah be, 21-21'di. Onu alsam 22-21 öne geçiyordum. Ya. Koş koş koş. 55 saniye var. Hadi şunu almam lazım. Tamam demek şimdi yok. Bir kill. Önümde sadece bir kill var. Aa! 22-22. Hayır. 23-23 oldu. Allah'ım bu nasıl bir şey? Ya. Abi son ya ikinci yaptı beni, Allah kahretsin. Abi aynı kill 6 defa daha fazla NP kasmışım. Adam benden az öldü diye birinci yaptı onu ya. Ah be, ah be. Arkadaş bu nasıl bir şeydir böyle ya. Neyse dostlar, abone olmayı, yorum atmayı, videoya like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.